Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size başlangıç setimiz olan Habitat'ı tanıtacağım. Karıncalar kökenlerine bağlı olarak farklı habitatlardan ve dolayısıyla farklı toprak substratlarından yaşarlar. Bu nedenle bizler de sizler için dört ana kategori oluşturduk. Çöl, orman, yağmur ormanları ve çayır kategorisi. altı, on, yirmi milimetrelik iç plaka aralıklarıyla small, medium, large olmak üzere üç standart boyutta mevcuttur. Şimdi sizlere kitimizin içeriğini ve nasıl kurulacağı hakkında bilgi vereceğim. Başlangıç seti çayır. Çayırlarda veya tarlalarda yaşayan türler için geliştirilmiştir. Alt tabaka kumlu ve tınlıdır. Hafif bir humus yüzdesine sahiptir. Başlangıç seti orman. Ormanda yaşayan türler için kullanılır. Substrat, humustan oluşan normal orman toprağına tekabül eder. Çok koyu ve hafif kumludur. Nemi çok iyi tutar ve lifleri sayesinde karınca çiftliğinde sıkı bir tutuş sağlar. Başlangıç seti çöl, çoğunlukla Akdeniz veya çöl türü için uygundur. Alt tabaka kumlu, hafif taşlı ve karınca çiftliğinde daha katı hale gelmesi için az miktarda kil var. Başlangıç seti yağmur ormanı. Nemli tropik bölgelerden gelen türler için geliştirilmiştir. Alt tabaka hafif tınlı bir kum yüzdesiyle çok yüksek bir turba ve humus içeriğine sahiptir. Ancak bu doğal toprağa tam olarak karşılık gelmez. Doğada yağmur ormanı toprağı genellikle aşırı derecede tınlıdır ve üzerinde çok ince bir humus tabakası bulunur. Bununla birlikte yaptığımız testlerde substratımızın bu bölgelerden gelen birçok tür tarafından bu şekilde daha kabul edilebilir olduğunu bulduk. Arenamızda hayvanların kendilerine yiyecek ve su sağlayıp atıklarını attıkları hareket alanı var. Arena, kaçış önleyici bir çerçeve ve çıkarılabilir uçlara sahip bir cam kapak ile kaplanmıştır. Çiftlik olarak medium yirmiye yirmi ölçüsünü kullanıyoruz. Bunları bağlamak için şeffaf hortumun yanı sıra lavabo hortumu konektörüne sahibiz. Çiftliği ve arenadaki toprak tabakasını doldurmak için toprak çayırını kullanacağız. Aksesuarlarımız sıcaklık ve nemi ölçmek için bir termohigrometre, kırılma koruma yağı ve uygulama için bir sünger içerir. Uygun yemler, suluklar, yem bölmeleri, ayrıca ayrıntılara bakmak için bir büyüteç, hayvanları tutmak için yaylı çelik cımbız, katı nesneleri veya atıkları tutmak için bir plastik cımbız ve nemlendirmek için bir pipet de setimizde mevcuttur. elli milimetrelik ızgara eki, elli milimetrelik tapa, yirmi yedi milimetrelik tapa ve on milimetrelik kapaklar da vardır. Ve son olarak karıncalara yeraltı hissi vermek için kırmızı bir folyo. Tüm setin nasıl monte edildiğini size şimdi göstereceğim.
İlk olarak arenayı substrat çayır ile dolduruyoruz. Sadece bir iki milimetrelik çok ince bir tabaka doldurduğumuza dikkat etmeliyiz. Çok fazla substrat konulursa hayvanların belirlenen çiftlik veya yuva alanında yuva yapmak yerine arenaya girme riski oluşabilir. Şimdi çiftliği dolduruyoruz ve bunu kolaylaştırmak için bir yaprak kağıt kullanıyoruz. İlk önce yaklaşık iki üç santim yüksekliğinde bir granül tabakası kullanıyorum. Bu sadece havalandırmaya hizmet eder ve aynı zamanda fazla nemi de emer. Dipte çok fazla su birikirse alt taraftaki deliklerden çıkarılabilir. Bu amaçla küçük bir şırınga kullanabilirsiniz. Toprak çayır ile çiftliğin yaklaşık dörtte üçünü doldurmalısınız. Üste biraz boşluk bırakın. Böylece tünellerini kazarken karıncalar fazla toprağı biriktirmek için yer açarlar. Şimdi havsa hortumu konektörünü arenaya bağlıyoruz. Daha sonra hortumun bir ucunu içine doğru takıp sabitliyoruz. Öteki ucunu çiftlik tarafındaki yuvasına takıp sabitliyoruz. Tek yirmi yedi milimetre fiş ve on milimetre kapak ile arenada ve çiftlikte kalan açıklıkları kapatıyoruz. Şimdi su kabını suyla dolduruyorum ve yem kabına yemleri koyuyorum. Bunları arenanın ön kısmına yerleştiriyorum ki yemliğin boş olup olmadığını, yeterli yiyecek olup olmadığını veya yemliğin temizlenmesi gerekip gerekmediğini kontrol etmek daha kolay olsun. Arenada her şey hazır olduğunda termohigrometreyi çerçevenin alt tarafına takıyorum. Termohigrometrenin dış kenarda değil, çerçevenin içinde olduğundan emin olun. Aksi takdirde çerçeve artık arenaya sığmaz. Bu kısma dikkat etmeliyiz çünkü yapıştırıcı son derece güçlüdür ve çok zor çıkar. Dolayısıyla yapıştırma işlemini tek seferlik gibi düşünmelisiniz. Şimdi çerçeveyi kırılma koruma yağı ile kaplıyoruz. Bu işlem için ürünle birlikte verdiğimiz süngeri, herhangi bir bezi veya parmağınızı da kullanabilirsiniz. Sadece ince bir tabaka uygulayın. Şimdi çerçeveyi arenanın lastikli kenarına koyuyoruz. Her şeyin sıkıca bağlı olup olmadığını lütfen tekrar kontrol edin. Teorik olarak kurulum zaten güvenlidir ve karıncalar kaçamaz. Fakat durumu garantiye almak için iki değiştirilebilir ek parçanın yerleştirildiği bir cam kapağımız var. Izgara eki ise havalandırma sağlar. Son adımımız olarak burada bir çayır, orman ile habitata bağlı olarak arena için eşleşen çöller veya yağmur ormanları motifli bir arka duvar kağıdımız var. Hayvanları koymadan önce çiftliği nemlendiriyoruz. Bunu yapmak için yan kapağı çıkarıyoruz ve pipetle birkaç damla su ekliyoruz. Hayvansız ilk dolum için ayrıca çiftlik kapağını çıkarıp yukarıdan nemlendirebilirsiniz.
Artık uygun karınca kolonisi için her şey hazır. Koloniyi arenaya sokmak için yuva tüpünü açıp arenaya koyuyorum. Karıncalar artık dışarı çıkıp kendilerini besleyebilirler. Karıncalar etrafta herhangi bir yırtıcı olup olmadığını bilmedikleri için ilk günlerde genellikle yuva tüplerini toprağın bir kısmıyla kapatabilirler. Bu sayede kendilerini daha güvende hissederler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve karınca koloninizi kurmanızda yardımcı olmuşuzdur. Berlin ANTSTORE ekibinden sevgilerle yakında görüşmek üzere.